B B Show başlasın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ya beni soracak olursanız ben gerçekten çok iyi hissediyorum kendimi ve bugün size harika bir konuyla geldim. Neymiş konumuz? Ramazan'da spor. Çok önemli bir konu bence. Şimdi akıllara hemen şu sorular geliyor. Ramazan'da oruç tutarken sporumuzu iftardan önce mi yapalım yoksa iftardan sonra yapmayı mı tercih edelim? Acaba iftardan önce yapılan oruç yağ yakımını destekliyor mu yoksa kas kaybına mı neden oluyor? Şimdi bütün bu soruların gerçekten cevabını bulabileceğiniz bir video çekmek istedim size. Çünkü aynı sorular benim de kafamda dönüyor ve dolaşıyor. Şimdi ben kendi tecrübemi paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, dün değil ondan önceki gün değil ondan önceki gün iftardan bir saat önce, yani dedim ki şimdi denemek istedim, kendimde denemek istedim bunu. Dedim ki ben sporu iftardan bir iki saat önce mi yapsam daha iyi olur benim için, yoksa iftardan sonra mı yapsam? Şimdi zaten artık herkeste akıllı saat var. Akıllı saatimi taktım ve kaç kalori yakacağımı e, hesaplasın diye. İftardan bir iki saat önce Leslie'yi, kırk beş dakikalık olan üç mil olan Leslie'yi yaptım. Ve ne kadar kalori yaktığıma baktım. Ondan sonrasında dün, dün iftardan bir iki saat sonra aynı antrenmanı, Leslie kırk beş dakikalık üç mil antrenmanını tekrar yaptım ve kaç kalori yaktığıma baktım. Şimdi size bunları anlatacağım. E, iftardan bir iki saat önce yaptığım antrenmanda performansım çok düştü. Bunu söylemek, söylemek istiyorum. Yani inanılmaz zorlandım ve bir noktada antrenmanı bitiremeyeceğimi düşündüm. O kadar. Yani tabii ki bir baş dönmesi falan filan olmadı ama böyle inanılmaz yoruldum falan filan ve nabzım inanılmaz yükseldi. Yani normalde spor yaptığımdan daha çok yükseldi. Ee, ve sonra dünkü yaptığıma, yani iftardan bir iki saat sonra yaptığım antrenmana gelecek olursak orada performansım çok iyiydi. Yani ekstra iyi yaptım yapılan hareketleri performans açısından bakıldığında. Ee, nabzım açken yaptığım spora göre daha düşüktü ve buna bağlı olarak yaktığım kalori de tabii ki açken yaptığım spordaki kalori yakımına göre daha azdı. Böyle bir şey var. Ve bu sonuç da beni çok şaşırttı. Çünkü ben hep ne diye düşünüyordum? Açken tamam daha çok yağ yakarsın ama hani yani performansın bir noktada düşüyor. O performans düşüklüğünden dolayı yakılan kalori de azalır diye düşünüyordum. Ama bunun da yanlış olduğunu gördüm. Çünkü açken yaptığınız performansınız düşük olmasına rağmen yaptığınız antrenmanda, sporda nabzınız çok yükseliyor. Buna bağlı olarak nabız çok yükseldiği anda yağ yakımı daha çok oluyor, daha hızlanıyor ve böylece daha çok kalori yakmış oluyorsunuz. Yani çok ilginç. Arada çok büyük kalori farkı yok. otuz kırk kalori farkı var. Ama yani Anladınız mı? Şimdi neye göre kime göre bu kalori yakımını söylüyor bu saat bana? Benim hissettiğim şey açken yapılan sporun cayır cayır yağları yaktığıdır dostlarım. O yüzden şöyle bir karar aldım artık. Bundan sonra iftardan önce, yani bir iki saat önceyi daha uygun buluyorum. Çünkü ancak öyle. <laughs> Ancak o zaman zamanım olabilir diye düşünüyorum. Fırsat yaratabilir, zaman bulabilirsem artık sporumu iftardan bir iki saat önce yapmaya karar verdim. Bu arada size başka bir şey anlatayım. Yine üç dört sene önce böyle bir Leslie'yi deneyeyim. Hani herkes bir ara böyle çok karantina vardı. Herkes Leslie, Leslie, Leslie falan diyordu ya. Onu denemek istediğim zamanlar benim e, Ramazan'a denk gelmişti ve Ramazan'da iftardan önce bir deneyeyim dedim. Yani o zaman öyle gelişti. Hiç böyle bir deney yapma falan e, şeyle amacıyla bu yola çıkmamıştım. E, iftardan önce yaptım Leslie ve bir ay boyunca iftardan önce yaptım. E, iftardan kaç saat önce derseniz üç saat önce falandı yani. Neyse inanılmaz bir incelme yaşadım. Yani çok güzel bir incelme yaşadım. Önce Leslie'den kaynaklı olduğunu düşünüyordum. Ta ki şu araştırmaları okuyana kadar. Aslında bu ikisinin birleşiminden e, oluşan bir güzellikmiş. Yani hem iftar öncesi açken yaptığım Leslie olmasından dolayı hem de Leslie'nin <laughs> kendi inceltme özelliğinden dolayı. İkisi birleşince inanılmaz güzel bir sonuç almıştım. O zaman hemen videomuza geçelim. Ee, tabii ki bu birazcık bu sefer bilimsel araştırmaları, makaleleri okudum. Bütün bilgileri derledim, topladım ve yanlış bilgi aktarmamak adına size notlar aldım. Ve şimdi hemen başlıyoruz. Senelerdir bilinen, bize söylenen şey nedir? Yağlardan kurtulmak istiyorsanız açken spor yapın. Peki bunun nedeni ne biliyor musunuz? Nedeni karbonhidratlı besinler tükettiğimiz zaman o karbonhidratlar e, ne yapıyor? Kaslarda glikojen birikiyor. Karbonhidrat depolarımız doluyor. Şimdi açlık dediğimiz zaman, açlık yani dediğimizde aklımıza ne geliyor? Karaciğerdeki depoların boşalmış olması. Ondan sonra zaten vücut yağları kullanmaya başlıyor enerji kaynağı olarak. O yüzden spor hocaları otuz otuz beş dakikanın üzerinde kardiyo yapılmasını tavsiye ediyor. Çünkü otuz otuz beş dakika içinde glikojen iyice azalıyor ve vücut yağları yakmaya başlama fazına geçiyor. O yüzden mesela benim spor hocam da öyle. İşte diyor ki bana eğer yağ kaybetmek istiyorsan aç karnına spor yapacaksın. Çünkü zaten oruç tutarken gün içerisinde glikojenler azaldığı için çok daha hızlı bir şekilde yağ yakma süresine, sürecine geçmeye başlıyorsun diyor.
Ancak ve ancak yapılan bilimsel araştırmalar bununla ilgili çok daha farklı bilgiler veriyor bize. Neler veriyormuş bir bakalım. Eğer oruç tutuyorsanız, ya zaten oruç tutarken ki şeyi inceliyoruz burada. Sporu sabah da yaparsınız, akşam da yapsanız kas kaybınız olmayacaktır diyor. Aslında burada şu soruya cevap buluyoruz. Kas kaybı Ramazan'da oruç tutarken spor yapıldığı takdirde yaşanıyor mu? Hayır, yaşanmıyor dostlarım. Bununla ilgili bir korkunuz olmasın. Günün istediğiniz her saatinde aslında spor yapabilirsiniz. Şimdi bir araştırmaya göre bin dört yüz yirmi iki kişi üzerinde, bu, bu kişiler işte on yedi yaşından doksan dokuz yaşına kadar olan insanlar üzerinde yapılan testlere göre kesinlikle ve kesinlikle herhangi bir kas kaybı olmamıştır. Su orucu yaptıkları zaman bile kas kaybı gözlenmemiştir. Bakın yetmiş iki saate varan su oruçlarından bahsediyor burada. O zaman bile hiçbirinde kas kaybı gözlenmemiş. Bunlar bilimsel makalelere göre olan veriler. Gerekli protein alındığı ve yeteri kadar dinlenildiği takdirde kesinlikle ve kesinlikle kas kaybı gözlen, gözlenmiyor. Evet, şimdi bu konuyu bir kenara koyuyoruz ve devam ediyoruz. Aç kaldığımız zaman on üç saat, on sekiz saat, yirmi dört saat vücudumuzda büyüme hormonu, dün anlattığım konu, G H hormonu çok daha fazla salgılanıyor aslında. Kas yapılanması için aslında bu hormon çok ihtiyaç duyulan bir hormon. Özellikle yükselen G H hormonu ile birlikte vücuttaki bu proteinlerden aldığımız amino asitleri kullanmak kaslar için çok daha iyi oluyor. Böylece ne oluyor? Kas yapılanması çok daha fazla oluyor. Yani kas kaybından ziyade aslında kas yapılanması fazlalaşıyor. Oruç tutarken aç kaldığımız dönemde vücutla, vücutta B H B'ler oluşmaya başlıyor. Bunlar vücuttaki amino asitlerden bir tanesi olan leusinlerdir aslında. Bu bizim kaslarımızın gelişmesini, yapılanmasını sağlıyor. Biz aslında bunları dışarıdan bir takviye olarak ya da dışarıdan aldığımız besinlerdeki proteinlerden alıyoruz. Ancak aç kaldığımız dönemde karaciğerin salgıladığı bu B H B'ler vücuttaki leusin adındaki özel amino asitleri tutuyor ve bu da bize kas artışında yardımcı oluyor. Aslında hani biz normalde aç değilken dışarıdan aldığımız proteinlerden alıyoruz bunu ama aç kaldığımızda vücut bunu üretiyor. İnanabiliyor musunuz? Açlık aslında bu noktada her seferinde söylüyorum ne kadar da değerli ve önemliymiş.
Evet, e, vücuttaki kas oranı arttıkça aslında yağ yakımı artıyor. Yani dostlarım şimdi siz şey diye düşünmeyin ya ben kas yapmama benim ihtiyacım yok ki, kas istemiyorum ben vücutta. Tabii ki böyle kaslı falan olmaktan, böyle pazulardan falan bahsetmiyorum. Yani vücut, vücudun kas oranını arttırmaktan bahsediyorum. Yüzde bir bile artsa yağ yakımı hızlanıyor. Çünkü niye? Çünkü metabolizma hızlanıyor bu noktada. Onun için yağ yak, yağ yap, e, yağ yakımını arttırmak, hızlandırmak istiyorsanız kas kütlenizi arttırmanız gerekiyor. Bu noktada da doğru sporu doğru zamanda yapmanız gerekiyor. Evet, geldik başka bir araştırmaya. Şimdi biz spor yaptığımızda yağları yakıyoruz ve açken spor yap- yapıyorsak vücutta kaslarda bulunan bu glikojenler, yani karbonhidrattan aldığımız şekerler vücutta azaldığı için yağ yakımı işlemi evet daha hızlı, yağ yakımı işlemine evet daha hızlı geçiyoruz. Ama kaslarımızın içerisinde de bakın bu çok ilginç bir araştırma ve ben bunu gerçekten öğrendiğimde çok şaşırdım. Kasların içinde minicik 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 yağ hücreleri varmış dostlarım. Ve bu yağ hücreleri aslında acil durumda kullanılacak yağ hücreleri gibi düşünün. Yani biz zor durumda, çok enerjisiz, besinsiz kaldığımız durumda bu yağ, bu kas hücreleri içerisindeki küçük yağ hücreleri vücuda gidiyor. Ve bizi daha uzun hayatta tutmak ve bize enerji vermek için devreye giriyor. Şimdi bu araştırmada iki grup seçilmiş ve üç hafta boyunca iki gruba antrenman yaptırılmış. Birinci grup oruç tutan grup, ikinci gruba ise antrenmandan önce yüz elli gram karbonhidrat verilmiş. Ve iki gruba da aynı antrenman yaptırılmış. Sadece tek fark bir, bir grubun oruçlu olması, diğer grubun da antrenman öncesi yüz elli gram karbonhidratlı besin tüketmiş olması. Şimdi sonuçlara bir bakalım. İki gruptaki insanların enerji seviyelerinde hiçbir değişim olmamış. İnanabiliyor musunuz? Biz deriz ya spora gitmeden önce bir şeyler yemem lazım ki enerjik olayım, yoksa spor yapamam. İşte spor öncesi ne tüketeyim? İşte glisemik indeksi yüksek olan bir mesela muz atıyorum, meyve tüketeyim ki hemen kana karışsın, bana enerji versin falan. İşte böyle bir şey yalanmış yani. Bu bilgiyi bu araştırma sonucunda rafa kaldırabiliriz. Ve işin daha ilginç tarafı, biraz önce anlatmış olduğum kas hücrelerinin içerisindeki minik minik yağ hücreleri aç olan, yani sabah aç karnına oruçluyken antrenman yapanlarda yüzde on sekizden yüzde altıya kadar düşmüş. Diğer grupta, yani yüz elli gram karbonhidrat alan diğer grupta hiçbir değişim olmamış.
Aslında şöyle düşünmemiz gerekiyor. Yani bunun sonucunda ne anlamamız gerekiyor derseniz şu şekilde bakın olaya. Biz antrenman yaparken orada bir enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. Ve bu enerji tabii ki açken kasların içindeki yağ hücreleri oraya giderek karşılanıyor. Daha sonrasında bu kasların içindeki yağların eski haline geri dönmesi lazım. Yani muhakkak lazım. Çünkü o orada bir rezerve gibi düşünün. Onun böyle orada olmaması gibi bir ihtimal yok. Bu noktada açken yapılan antrenmanda kas hücrelerinin içindeki yağlar da oraya gidip enerjiye dönüştüğü için antrenman sonrasında bunlar geri yerine konacağı zaman vücutta nerede yağ fazlalığı varsa oradaki yağları çekiyor ve kasların içine yolluyor. Böylece ne oluyor? Böylece biz bölgesel zayıflama yaşamış oluyoruz. Çok ilginç değil mi? Çok ilginç bir şey yani. Ben bunu daha önce hiç duymamıştım. Yani düşünün, açken yapılan oruçta nasıl zayıflıyoruz aslında, nasıl inceliyoruzun cevabı bu. Bu araştırmada her iki grupta da bir kas kaybına rastlanmıyor. Bakın bu çok önemli. Kas kaybına rastlanmıyor. Hatta dediğim gibi aç olan grupta bir incelme görünüyor. Yani sonuç olarak amaç bölgesel zayıflamak, sağlıklı olmak, işte D N A'sı bozulmuş olan proteinlerden, hücrelerden kurtulmaksa aç olarak spor yapmanın daha iyi olduğu söyleniyor. Şimdi mesela işte aç yapılan oruçta çok kan şekeriniz düşer, kendinizi çok kötü hissedersiniz ve devam edemeyecek durumdasınızdır. Ama illaki illaki işte aç yap, aç yap sporu diyor ya işte bu makalelerin sonucunda. Bunun için devam ettirmek isterseniz ettirmeyin yani. Tabii ki siz kendinizi daha iyi bilirsiniz ve sağlığınız hep en önde gelir. Yani siz şöyle düşünün, siz kendinize göre hangisi size uygunsa o şekilde yürüyün bu yolda. Şimdi o yüzden bütün bu bilgiler ışığında bundan sonraki sporumu iftardan önce yapmaya karar verdim dostlarım. O şekilde. Tabii ki bu güzel bilgileri sizinle de paylaşmak istedim. Eğer sizin de fırsatınız varsa iftardan bir iki saat önce bir yürüyüş olsun. otuz dakikayı ama muhakkak tamamlayın. otuz dakikanın üstüne çıkarsanız tabii ki mü- mükemmel olur. Ee, bir leslie olsun, bir yürüyüş olsun, ne bileyim başka bir antrenman olsun ama bir şeyler yapın aç karnınıza ve yani işte bayrama kadar ne kadar kaldı? İki hafta diyelim. İki haftalık süreçte inanılmaz bir sonuç alacağınızı da görün ve benimle paylaşın dostlarım. O zaman ne diyoruz? Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Diğer videoda görüşürüz.